Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocan. Yayındenizi Cep kitabımızda TYT kitabımızın birinci ünitesine kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi diyor ki fiziksel niceliklerin sınıflandırılması. Şöyle düşünelim. Fizik doğa kanunlarını inceleyen, araştıran bir bilim değil mi? Güzel. Bu incelemeler için kullanılan temel yöntemlerin başında deney ve gözlem gelir. Bilimsel çalışmaların ilk basamağı da gözlem. Gözlem nicel ve nitel olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi nicel gözlem dediğimiz nedir? Nitel gözlem dediğimiz nedir sevgili arkadaşım? Hızlıca onları bir görmeye çalışalım. Şimdi fizikte eğer gözleminizi nitel olarak yapıyorsanız bu 5 duyu organınızı kullanarak yapıyorsunuz. Örneğin elimizdeki kaleme dokunuyoruz. İşte bu kalem diyorsunuz ki ya sıcak, ama sıcak da sana göre. Belki başka birine göre soğuk. O halde buradaki nitel olarak yaptığın, nicel olarak yaptığın bu gözlemleri düşünecek olursan nitel gözlemlerde kesinlik yok. Yani nitel gözlemler ne olacak sevgili arkadaşım? Öznel. Kişiden kişiye değişebilme özelliğine sahip. Ama sen gözlemini nicel olarak yapmışsan nicel gözlemde de şuradaki cetvel hatırlatabilir belki. Şu cel kısmından cetveli hatırlayabilirsin. Yani ölçüm aleti kullanıyorsun. Dolayısıyla sayısal veri ve ölçüm aleti diyelim. Şimdi bunu iyi anlamak lazım tabii ki de. Ölçüm aleti kullanıyoruz. O zaman bu öznel değil daha nesnel, yani daha genel, herkes tarafından kabul edilebilecek doğrular olarak düşünürsek bunlara nicel ölçüm diyoruz. Şimdi dikkat etmeni gerek istediğim bir şey var. Örneğin diyorsun ki buradaki nicel ölçümü inceleyecek olacak olursak diyorsun ki oda sıcaklığı ölçüyorsun termometre ile. Oda sıcaklığı 27 santigrat derece diyorsun. Bu bir nicel ölçüm. Ya da diyorsun ki ya ben işte masanın yüksekliğini ölçtüm. Masanın yerden yüksekliği ne diyorsun? 80 santimetre diyorsun. Bu da nicel bir ölçüm. Çünkü bir ölçüm aleti kullandın. Ama birçok arkadaşımızın karıştırdığı bir nokta var. Şimdi oraya değinmek istiyorum. Sevgili arkadaşım lütfen dikkat et. Buraya bir tane çizgi çizeyim. Eğer bu çizgi uzun bir çizgi dersen bu tamamen nitel bir ölçüm olur. Sana göre uzun olabilir. Ama belki de bana göre, benim o anki görüş açıma göre kısa bir çizgidir. Ancak mavi çizgi kırmızı çizgiden daha uzun desek, bu ikisini yan yana koyup. Şimdi işler değişti değil mi? Mavi çizgi Kırmızı çizgiden daha uzun dedik. Çok güzel. O zaman burada ne yaptık? Bir kıyaslama yaptık. Mavi çizgiyi kırmızı çizgiyi kıyaslayabilmek için ölçü aleti olarak ya da kırmızıyı mavinin yanına koyarak ölçü aleti olarak kullandık. Çünkü <clears throat> iki çizginin başlangıç noktasını aynı noktaya getirdik ve dedik ki tamam, bu çizgilerden kırmızı olan çizgi maviden daha kısa ya da mavi kırmızıdan daha uzun dedik. Şimdi bu kıyaslamayı yaparken çizgiler yan yana olup birini diğeriyle kıyasladığımız için bu nasıl bir ölçüm oldu? Dikkat et sevgili arkadaşım. Evet, çok haklısın. Bu nicel bir ölçüm oldu. Lütfen dikkat et. Yani <clears throat> her zaman ölçü aleti, her zaman sayısal veri olarak düşünmek çok mantıklı değil. Bazen kıyaslama yapıyoruz. Yani şöyle düşünebilirsin, örneğin elimdeki kalem mouse'umdan daha, bilgisayar mouse'umdan daha uzun dersen ikisini yan yana koyduğun için bu kıyaslama nasıl oldu? Nicel oldu. Ama tek başına kalem uzun dersen bu kıyaslama ne oldu? Nitel oldu. Lütfen dikkat et, önemli. Peki farklı kültür ve dillerde yapılan bilimsel çalışmanın ne diyor? Anlaşılması, paylaşımın gerçekleşmesi. Adam İngiltere'de bir çalışma yaptı. Benim onun çalışmadan haberdar olmam lazım ki ben onun üstüne bir şey koyabileyim. Yani özellikle bilim yapılan çalışmalarda insanların birbirinden gizlemediği, birbirine açık olarak ifade ettiği bir nicelik. O zaman ölçü ve ağırlık konferansında uluslararası bilim sistemi dediğimiz bir birim sistemi gerçekleştirdik. Buna SI birim sistemi olarak ifade ettik ve bütün birimleri de SI olarak ortaya koyduğumuzda aslında şöyle bir şey yapmış olduk. Herkesin yaptığı çalışmayı başka birinin incelemesini sağladık. Yani ortak dil olarak düşünebilirsin sevgili arkadaşım. Peki devam edelim. Şimdi diyor ki nicelikler, fiziksel nicelikleri sınıflandırdık ya. Fiziksel nicelikler aslında şöyle düşün. Türetilmiş veyahut da temel, vektörel veya skaler olarak iki ayrı ana başlık altında incelenebilir. Fiziksel nicelikler temel büyüklük ve türetilmiş dediğimiz zaman birazdan göreceğiz. Ayrı bir başlık altında incelemiş oluyoruz. Skaler ve vektörel dediğimiz zaman da ayrı bir başlık altında incelemiş oluyoruz. Sevgili arkadaşım, buraya dikkat etmeni istiyorum. Lütfen buraya dikkat et. Şimdi devam edelim. Mesela hızlıca bunları bir görelim. Temel büyüklükler nelerdir? Şimdi sevgili arkadaşım, fizikte bazı nicelikleri temel olarak biz kabul ediyoruz ve temel nicelikleri ortaya koyuyoruz. Yani ne? Bunlar fiziğin birbiri, yani bazı niceliklerin elde edilmesi için kullanılan temel araçlar gibi düşünebilirsin.
Bir yemeğin içerisindeki tuz, şeker gibi bunlar temel kavramlar. Bu temel kavramlar yemek oluşturuyor. Yani ne yapıyor? İşte kütle, hacim dediğimiz o uzunlukların çarpımıyla birleşiyor ve öz kütle gibi bir kavram oluşturuyor. Yani kütle burada temel bir nicelikken aslında öz kütle türetilmiş oluyor. Mesela uzunluk ve zaman temel kavramlarken uzunluğu zamana bölerek metre bölü saniye ifadesiyle birim zamanda alınan yolu, yani hızı ya da sürati. Birim zamanda alınan yol tabii ki de sürat olacak. Birim zamandaki yer değiştirmede hız olacak. Bu tip ifadeleri türetebiliyoruz. O halde temel nicelik dediğimiz niceliklerin sanırım ne anlamda kullanıldığını daha iyi görmüş olduk. Kütle, sembolü. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman. Tabii bunları aklımızda tutmanın en güzel yolu birçok arkadaşımız muhakkak biliyordur. Bunları şöyle bir ifadeyle aklımızda tutuyoruz. Diyoruz ki bunlar kısa muz olsunlar. Kısa muz. Buradaki K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, akım şiddeti, mol sayısı, uzunluk ve zaman. Dolayısıyla buradaki ifadeleri tanımlamış olduk. Kısa muz. Unutma sevgili arkadaşım, bu terimlerin aklında kalmasını sağlayacak güzel bir ifade. Şöylece burayı yuvarlak içine alalım. Şimdi diyoruz ki kütle sembolü nedir? M'dir. Birimi nedir? Kütle SI birim sisteminde kilogramdır. Işık şiddeti genellikle I ile gösterilir. SI birim sistemindeki birimi candle dediğimiz, kandela olarak yazdığımız aslında CD olarak ifade ettiğimiz birimdir. Sıcaklık temperature olduğu için T ile gösterilir sevgili arkadaşım. Sıcaklık birimi SI birim sisteminde Kelvin'dir. Akım şiddeti I ile gösterilir. Bazı durumlarda I ya da I ile de gösterilebilir. Birimi tabii ki de amper, A ile ifade ediyoruz. Madde miktarı zaten mol olarak ifade edilir. Uzunluk long genellikle L ile gösterilir. Birimi metre olduğu için de dikkat et M ile ifade edilir. Bu M ile bu M'yi karıştırma. Sembol olan M kütlenin, birim sembolü olan M ise metrenin M'si. Sevgili arkadaşım, zaman biliyorsun ki time zaten, o zaman T ile gösterilir ve birimi de saniye olduğu için SI birim sisteminde S ile ifade edilir. Bunlar bizim temel büyüklüklerimiz. Şimdi neye geldik? Türetilmiş büyüklüklere geldik. 7 tane temel büyüklüğümüz vardı. Bunları alladık, pulladık, birbirine katıştırdık. Türetilmiş büyüklükleri elde ettik. Hiç detaya girmeyeceğim. Kuvvet, manyetik alan, basınç, işte frekans, işte elektrik yükü, güç, iş, enerji ya da ne bileyim tork ya da ne bileyim işte ağırlık, bunların hepsi nedir sevgili arkadaşım? Türetilmiş büyüklüklerdir. Mesela ben bir tane türetilmiş büyüklük yapayım senin için. Fizikteki vektörel kavramlardan bir tanesi hız. Hız nedir? Bir aracın birim zamandaki yer değiştirmesi, yani delta x bölü delta t olarak ifade edilebilir. Şimdi birimlerini analiz etmek istersem buradaki V'nin birimi acaba neymiş diye Düşünecek olursam. Delta x dediğimiz yerdeki x bir uzunluktur. Dolayısıyla birimi metre. T de zamandır. Birimi saniye. O zaman şuradaki birim ne olacak sevgili arkadaşım? Metre. Buradaki birim ne olacak? Saniye. O halde metreyi saniyeye bölerek neyi türettin? Hız birimini türettin. O zaman hızın birimini gel seninle beraber hemen burada yazalım. Ne oldu hızın birimi? Metre bölü saniye oldu. Yani metre ve saniyeden türetildi. Güzel. Devam edelim bir sonraki kısmımızda. Skaler ve vektörel dedik değil mi? Skaler büyüklükler çok önemli bir şekilde şu. Bir ölçü aleti olarak bir ölçü aletiyle onu ölçebiliyorsunuz. Bir birimle ifade edebiliyorsunuz. Toplarken matematiksel işlemlerinizi temel matematik terimlerini kullanıyorsunuz. Herhangi bir atraksiyona girmiyoruz. Doğrultu ve yön belirtmiyorlar. Skaler büyüklükler doğrultu ve yön belirtmez. Mesela diyorsunuz ki Ahmet Hoca 38 yaşında. Sağa doğru 38 yaşında, yukarı doğru 38 yaşında bir kere mantıksız olur. Yani skaler bir nicelikte yön belirtmeyiz. Mesela zaman sağa doğru 4 dakika sonra gelecek. Ne demek ya bu? Bu çok saçma bir ifade. Dolayısıyla bu tip ifadelerde ne yapıyoruz? Yön belirtmiyoruz. Ama şunu desek, Ahmet az önce doğuya doğru 3 metre bölü saniye hızla yürümekteydi. He, bak yön belirttin, hiç garip durmadı. Dolayısıyla bu kavram vektörel. Yani skaler kavramlarda şuna dikkat edeceğiz. Yön olmayacak sevgili arkadaşım. Ve bir şeyi de sakın unutma. Az önce ne yazmıştık seninle? Temel büyüklükleri yazmıştık değil mi? Nasıl söylemiştik? Aklımızda tutmuştuk. Kısa muz ifadesiyle. Yani kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, mol sayısı, uzunluk, zaman. Bunların hepsi skaler kavramlar. 7 temel büyüklüğün 7'si de skaler. Vektörel büyüklüklere gelince bu kez de bunları sadece bir ölçü aletiyle ifade edip ölçüp onları bir sayıyla ifade edemiyorsunuz. Yani sayı ve bir birim ile tanımlandığında maalesef yetersiz kalıyor. İhtiyaç duyduğu olmazsa olmaz ifadesi ne peki Ahmet Hocam? Aha da bu sevgili arkadaşım. Neye ihtiyaç duyuyor? Yön kavramına ihtiyaç duyuyor. Olmazsa olmaz. Kuvvet, hız, ivme, momentum, elektrik alan, manyetik alan, fizikteki birçok nicelikte aynı zamanda vektörel nicelik ciddi anlamda önemli bizler için. Devam edelim. Birkaç tane örneğimiz var burada. Aşağıdakilerden hangisi temel büyüklüklerden biri değildir? Söyledik. Kütle temel, uzunluk temel, ışık şiddeti temel, akım şiddeti temel ama ısı ne ya? Isı sıcaklık farkı nedeniyle aktarılan enerji. Temel büyüklük değil ki. Kısa muzun içinde yok. O zaman oradaki ışık şiddeti olduğu için ısıyı almıyoruz. Aşağıdaki niceliklerden hangisi türetilmiş ve vektörel bir niceliktir? Basınç türetilmiş ama skaler. Sürat skaler. Başındaki S'den hatırlayabilirsin. Hız vektörel. Güç, enerji bunların hepsi skaler. Ama kuvvet hem türetilmiş hem de nasıl bir nicelik sevgili arkadaşım? Vektörel. Hadi nasıl türetildiğini görelim. Çok iyi bildiğin bir ifade var fizikte. F eşittir M çarpı A, M A her derde deva diyorsun değil mi? M ne?
Kilogram. A ne? İvme. İvme ne? Metre bölü saniye kare. O kilogramla metreyi çarpıp saniye kareye bölerek kimi türetmiş bu adam? Newton'ı, yani kuvvet birimini türetmiş. O zaman kuvvet türetilmiş bir nicelik sevgili arkadaşım. Devam. Vektörlerin önemli özellikleri ve vektörlerin tanımlanması. Vektör bir harfin üzerine vektör işareti konularak gösterilen bir ifade. Örneğin bu A harfi, evet ben de biliyorum Ahmet Hocam dediğini duyuyorum ama bu A vektörü demek. Üstüne vektör işareti koyduk. Vektörün 3 tane çok güzel özelliği var. Detaylı olarak bunları AYT kısmında vektörleri göreceğiz ama şimdi sadece basit anlamda vektörlerin eşitliği. İki vektörün birbirine eşit olması için vektörlerin <coughs> hem yönleri hem de büyüklüğü. Bir vektörü vektör yapan önemli özellikler nedir? Örneğin sağa doğru bir vektör çizsin. Bu vektör ne olsun sevgili arkadaşım? F kuvvet vektörü olsun. Şimdi tabii burada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi bu vektörün bir neyi var? Yönü var. Değil mi? Bir de neyi var? Doğrultusu var. Şimdi bu vektör x doğrultusunda bir doğru vektör şeklinde düşünebiliriz. Vektörün başlangıç noktası A noktası, işte vektörün basitçe bitiş noktası B noktası. Bu bir F, bir kuvvet vektörü. Hangi yönde? Artı x yönde. Her vektörün mutlaka bir yönü olmalı. O halde vektörlerde temel kavramlar mutlaka yön olmalı. Her vektörün mutlaka bir başlangıç ve ne noktası olmalı sevgili arkadaşım? Bitiş noktası olmalı. Her vektörün mutlaka bir doğrultusu olmalı. Vektörlerin özellikleri. Her vektörün mutlaka bir büyüklüğü olmalı. Fizikçiler pek sonsuz kavramları sevmez. O halde büyüklük, aynı zamanda buna ne diyoruz? Şiddet de diyoruz. Sevgili arkadaşım, ifademiz bu. Peki şekildeki vektörümüz için başlangıç noktası A, bitiş noktası B değil mi vektörümün? Evet. Peki vektörümüzün yönü artı x değil mi? Peki vektörümüzün doğrultusu x doğrultusu değil mi? Vektörümüzün şiddetine gelince atıyorum buraya 10 Newton yazmışlarsa vektörümüzün büyüklüğü yani şiddeti 10 Newton büyüklüğünde bir vektör, bir kuvvet vektörü şeklinde düşünebilirsin. Sevgili arkadaşım, yalnız iki vektörün birbirine eşit olabilmesi için çok önemli bir özellik, o iki vektörün mutlaka hem yönü hem de büyüklüğü eşit olmalı. Bir vektör yönünü ve büyüklüğünü değiştirmeden bir noktadan başka bir noktaya taşınabilir. Ne demek? İşte vektör buradaydı. Ahmet hocam ben bu vektörü getirip buraya taşımak istiyorum. Taşıyabilirsin. Ama yapacağın şey yönünü ve büyüklüğünü değiştirmeyeceksin. Yani buraya taşıdığın F vektörü hala 10 Newton uzunluğunda olmak zorunda. Başlangıç noktasını bu noktadan bu noktaya taşıdım. Ama yönünü ve büyüklüğünü değiştirmedim.
Bir vektör skaler bir sayı ile çarpıldığında bu 10 Newton değil mi? Şimdi ben bu vektörü 3 bölü 5 ile çarpsam 3 bölü 5 F vektörü desem o zaman 3 bölü 5 ile çarptığımda şuradaki F gördüğüm yere yapmam gereken şey 10 yazmak. 10 ile 5 sadeleştir. 2 3 ile çarp 6. Yani benim vektörümle aynı yönde fakat 6 Newton büyüklüğünde olması gerekir. Yani ne diyorum? Aslında 3 bölü 5 F vektörü eşittir. F vektörünün kendisiyle aynı yönde 6 Newton büyüklüğünde bir vektör. O zaman bu sayı pozitif olduğu sürece problem yok. Ama sayı negatifse o halde bir de vektörün yönünü ters çevirir. Yani ne yaptık? Buradaki vektörü görüyorsun. Bu vektörü eğer eksiyle çarpmış olsaydım yönünü değiştirmiş olurdum. Şimdi yazdığım vektör ne oldu sevgili arkadaşım? Buraya yazdığım vektör eksi 3 bölü 5 F vektörü oldu. Büyüklük olarak 6 Newton büyüklüğünde ama yönü yukarıdaki vektörün yönüne zıt. O zaman neyi unutmayacağız? Vektörlerin eşit olması için yön ve büyüklükler eşit olacak. 1. Bir vektörü başka bir noktaya taşırken yönünü ve büyüklüğünü değiştirmeyeceğiz. 2. Vektörü eksiyle çarparsak yönü değişir demeyeceğiz. Ters döner diyeceğiz. Vektörü pozitif bir sayıyla çarparsak büyüklüğü değişir. Sayı negatifse hem yönü hem büyüklüğü değişir diyeceğiz. Olay bitecek. Rahat ol sevgili arkadaşım. Devam ediyoruz. Şimdi bileşke vektör dediğimiz şey iki ya da daha fazla vektörün vektörel tekniklerle toplanması. Ne demek vektörel teknikler? Aslında şu demek sevgili arkadaşım. Eğer sen burada aynı yönlü iki vektörü topluyorsan direkt büyüklüklerini topluyorsun. Vektörlerin zıt yönde ise büyüklüklerin aslında farkını alarak, yani birbirinden çıkararak işlem yapıyorsun. Bu vektörel toplama. Örneğin bu iki arkadaştan bir tanesi 3 Newton'luk kuvvetle sola doğru kutuyu çekerken diğeri 4 Newton'la çekmiş. O zaman bu iki arkadaşın kutu üzerine uyguladığı bileşke vektörü R'yi düşünecek olursam 1 Newton'luk bir kuvvet olur ve bu 1 Newton'luk kuvvetin yönü de sağa doğru olur. Değil mi? Çünkü kuvvetler zıt yöndeler. Aslında biz burada vektörleri, yani bunun uyguladığı kuvveti şöyle alalım sevgili arkadaşım. F1 bunun uyguladığı kuvveti F2 diyelim. Aslında biz F1 ile F2'yi vektörel olarak toplamış olduk. Vektörel olarak topladık ama aynı zamanda bu iki vektörün farkını aldık büyüklüklerini. Niye? Çünkü vektörler zıt yöndeydi. Çok güzel. Ayrıca sevgili arkadaşım bir vektör örneğin A harfiyle gösterilmiş ve üstüne vektör işareti konulmuşsa, sen de bu vektörün yanında iki tane mutlak değer çizgisi görüyorsan bu o vektörün neyi demek? Büyüklüğü demek. Bunu da unutma lütfen. Şimdi burada bakalım A kişisi, A ya da şöyle diyelim.
K kişisi kutuyu 3 Newton'la itmiş. L kişisi de kutuyu 4 Newton'la çekmiş. Bu iki arkadaşın uyguladığı kuvvetlerin ikisi de aynı yönde değil mi? O zaman kutuya uygulanan bileşke kuvvetin büyüklüğü ikisinin uyguladığı kuvvetlerin toplamı kadar olacak. Yani şöyle R vektörü dersek bunun büyüklüğü kaç Newton olacak? Sağa doğru 7 Newton. Yani aynı yönde kuvvetleri toplarken, aynı yöndeki vektörleri toplarken zıt yönlü vektörleri çıkarttık. ABC vektörleri birim kareleri yatay düzlem verilmiş, işlemleri çizerek yapınız, gösteriniz diyor. Tamam, hadi hemen çizelim. Birinci ifadede ne istiyor bizden? A artı B. Şimdi aşağı iniyorum. A vektörünü sevgili arkadaşım buraya güzelce çiziyorum. A vektörü bu noktadan itibaren 2 birimlik bir vektör değil mi? B vektörünü hemen altına çiz ya da ucuna çiz. B vektörü de 1 birimlik bir vektör değil mi? Bu iki vektör aynı yönde oldukları için A vektörüyle B vektörünün toplamı sağa doğru 3 birimlik bir vektör. Aha da geliyor işte bak, sağa doğru 3 birimlik bir vektör. A artı B. Peki A artı C'yi sormuş. Hemen yan tarafa geçtim yine. Dedim ki ben A vektörümü güzelce çizeyim. Tamam, çiziyorum A vektörünü. Görüyorsun kaç birimlik bir vektör? 2 birimlik bir vektör. Peki C vektörünü çizeyim. İstersen ucuna da ekleyebilirsin. Ters yönde de çizebilirsin. Şimdi bunun başlangıç noktasına getirebilirsin. Bu noktaya getirebilirsin. C vektörü de ters yönde sevgili arkadaşım 3 birimlik bir vektör değil mi? Şuraları vektörlerin başlangıç noktası. O halde şu C vektörümüz, şu da A vektörümüz. Gördüğün gibi bu arkadaş 2 birim. Bu arkadaş da 3 birim ama zıt yöndeler. O zaman bu ikisinin toplamı aslında ikisinin farkı olacak sevgili arkadaşım. O yüzden sola doğru bir birimlik bir vektör çizdim. Ve çizdiğim bu vektöre de A artı C yazdım. Lütfen buraya dikkat et. A artı C. Ama vektörün uzunluğu bir birim. Dikkat. Çok önemli. Peki devam edelim. Fizik bilimi ve araştırma merkezleri. Şimdi buraları çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Çünkü buraları mümkün olduğu kadar okuman gerekiyor. Buraları sen okursan, sen buralar üzerinde yoğunlaşırsan daha iyi oturacak senin kafanda. Öncelikle TÜBİTAK. TÜBİTAK zaten Türkiye'de kurulmuş bir araştırma merkezi. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu olarak ifade ediliyor. Fen bilimleri üzerine çalışıyor, destekliyor. Öğrencileri ya da işte üniversite öğrencilerini ya da daha böyle üst düzey düşünelim akademisyenleri teşvik ederek bilimsel araştırma çalışmaları yani Ar-Ge konusunda gelişmeyi ya da bilimin ilerlemesini Türkiye'ye bu bilim anlamında, teknolojik anlamda destek olabilmek için bilimin daha güzel noktalara gelmesi üzerine çalışan bir kurumumuz ve çok büyük bir kurumumuz TÜBİTAK. Peki şimdi TAİK. TAİK yine Türkiye ile alakalı Atom Enerji Kurumu'nun ifadesi genel amacı nükleer araştırma ve geliştirme. Burada TAEK'le bazı çalışmaları verdik. Nükleer enerjinin ülke yararına kullanılması, radyasyonun zararlı etkilerinden korunmak için gerekli esaslar, tarım gıda ya da tıpta kanser tedavisi, tıpta kullanılan radyoaktif atıkların toplaması, nükleer teknolojilerin nükleer tekniklerin toprak verimliliğinde kullanımı, moleküller genetik araştırmaları, aynı zamanda endüstriyel atıkların arındırılması şeklinde çalışmalar yapıyor ve kullanıyor sevgili arkadaşlar. Aselsan yine Türkiye'de çok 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 büyük kurumlardan bir tanesi ve benim çok sevdiğim, benim için çok değerli olan hocamın, üniversitedeki hocamın şu anda Aselsan'da müdür yardımcısı olarak çalıştığını biliyorum ve kendisi benim için çok değerli Sezai Hocam. Aselsan'da bazı çalışmalar şu şekilde <coughs> sıralanabilir ya da söylenebilir. Ne diyor? Elektronik teknoloji sistemleri entegrasyonu alanında yenilikçi ve güvenilir. Ne demek entegrasyon? Biz bir teknolojiyi geliştirdik ama bunu cihazlara entegre etmek, yani cihazlara aktarmak lazım. Bununla ilgili çalışıyor ve cihaz üretiyor. Özellikle teknolojik alanda dışa bağımlılığı azaltmak. Yani Aselsan'da biliyorsunuz arkadaşlar tank yapıyoruz, tüfek yapıyoruz, askeriyede çalışıyoruz. İşte <clears throat> onun dışında güneş pilleri yapıyoruz, gece görüş türbinleri yapıyoruz. Bunların hepsi dışarıya olan bağımlılığı azaltmak için. Milli enerji sistem çözümleri, değil mi? Aynı zamanda mikrodalga molekül ve bileşenlerin tasarımlarını yapıyor. Uydu ve haberleşmede yine destek oluyor. Uzayla ilgili çalışmalarda teknolojik olarak destek sağlıyor Aselsan. Peki CERN. CERN İsviçre'de Cenevre'de kurulan çok büyük bir, dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarı. Yerin yaklaşık olarak 100 metre altında 27 kilometre uzunluğunda helezon şeklinde bir laboratuvar düşünün sevgili gençler. Bu laboratuvarlar ne yapıyor? Parçacıkları hızlandırarak birbirine çarpıştırıyor ve yeni parçacıklar elde edilmesini sağlıyor. Milyonlarca parçacığı birbirine çarpıştırarak evren oluşumunu inceliyor. Plazma fiziği ile ilgili elektronik bileşimler, teknoloji üzerinde, nanobilim üzerinde gelişmeler sağlıyor. Hatta duymuşsunuz belki tanrı parçacığı dedikleri bir parçacık vardı. Stephen Higgs, Higgs bozonu değil mi? Higgs bozonu. Higgs, evet, Higgs bozonu. Higgs bozonu dediğimiz bu bozon dahi sonra yapılan çalışmalarda 2012'li yıllarda sanırım, yanlış hatırlamıyorsam kanıtlanmıştı. Peter Higgs dediğimiz Peter Higgs tarafından ortaya atılan Higgs bozonu. Peki NASA? NASA ne yine? Amerika'nın bir ulusal havacılık ve uzay dairesi. Amerika'nın, yani Türkiye'nin değil biliyorsunuz. 1969 yılında Ay'a ilk insan Neil Armstrong gönderilmesini sağlamıştır. NASA o yıllardan beri var. 75'te Amerika'nın kendisine ait uzay istasyonu Skylab'ı kurmuştur. 1997'de Mars'a yollanan, biliyorsunuz çok meşhurdur, gelişmesini sağlamıştır. 2017'de Mars'a gönderilen o keşif robotunda yine aynı şekilde NASA tarafından oluşturulmuştur sevgili arkadaşlar.
Şimdi bir diğer araştırma merkezimize bakalım. ESA. Avrupa'ya ait yine uzay birimleri üzerine kurulu bir araştırma merkezi. Yine işte kuyruklu yıldızlar, Hubble teleskobu, uzay araştırmaları ile ilgili çalışmalar gerçekleştiriyor sevgili arkadaşlar. Ne diyor? Aselsan'ın 1975 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne haberleşme ihtiyacını milli imkanlarla kullanmasını sağlamak için kurulmuştur. Ne diyor? Hangileri Aselsan'ın çalışma alanlarındandır? Milli enerji sistem çözümleri üretmek. Evet, enerji sistem çözümleri üretmek. Mikrodalga molekül bileşenlerinin tasarım ve üretimini yapmak söyledik. Moleküler genetik araştırma. Moleküler ve genetik araştırmalarını Aselsan yapar mı? Yapmaz. Değil mi? Moleküler genetik ve araştırmalarıyla ilgili Aselsan'ın bir çalışması yok sevgili arkadaşım. O zaman cevabımız ne olacak? 1 ve 2, zaten bunları söylemiştik. Burada da bu şekilde tamamlamış olduk sorumuzu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.